Yanımda tedirgin eski bir fırça, boyanmaz yepyeni bir sayfa. Resimden nasıl bir saf olduğumu anla. Neyse sen deftere şimdilik eksi yazma. Zamanla iyileşirim hayırlısıyla. Malum alışmak zor sürtük yaşanmışlıklarına, pişmanlıklarına alışmak zor. Eski renklerin bir yudum hatırı hala hep vurur yüzüme, dur dokunma. Günahkar hayat çıkmaz sessiz kalbimden. Yani soluk donuk bu kez yaş bu tahta. Sarılacaksam sana yarın sabah, o zaman bırak kurusun geceden. Nasıl olmuş, beğendin mi?
Olmaz mı? Gel. Çok güzel olmuş.
Evet, harikasınız. İkiniz de harikasınız ama geç kalıyoruz. Ders saati zil çalacak. Biz gidelim.
Evet, ders arasında single çıkaran prodüktör.
Yani.
Osman görüşürüz.
Eski renklerin bir yudum hatırı hala hep vurur yüzüme, dur dokunma. Günahkar hayat çıkmaz sessiz kalbimden. Yani soluk donuk bu kez yaş bu tahta. Sarılacaksam sana yarın sabah, o zaman bırak kurusun geceden.